Emlak Pencerem takipçileri merhaba. Yeni otopark düzenlemesi bugün gündeme geldi. Aslında henüz daha düzenleme yapılmış değil. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yeni bir taslağı bu şu anda. Bu düzenlemenin kısa bir zaman sonra yönetmelik halde çıkması bekleniyor. Altyapısında aslında özellikle büyük şehirlerde yaşanan otopark sorununun çözümüne yönelik bir düzenleme bu. Biliyorsunuz birçok özellikle işte Nişantaşı, Osman Bey, Kadıköy gibi yerlerde yeni de yapılsa binaların altına otopark yapılamıyor. Yani yapılmıyor. Bunun için müteahhit belediyeye bir ödeme yapıyor ve oradan ev alanlar da belediyenin sonradan işte o mahalleye yapacağı otoparktan yer veriliyordu. Şimdi bu yeni düzenlemeyle beraber bu ortadan kalkacak, mutlaka her daireye bir otopark verilmesi gündeme geliyor. Bunun dışında yine önemli düzenlemelerden bir tanesi şu olacak. Giriş ve çıkışları uygun olan ticari binalar ve konutlar otoparka dönüştürülebilecek. Örneğin yine yan yana olan binalarda eğer bahçeleri işte yan ve ön tarafında kalan mesafeler mümkünse altına otopark yapılabilecek. Okulların altı otopark alanlarına dönüştürülebilecek. Onun dışında yine şu anda otopark olarak binaların altına yapılan sığınaklar yeri geldiğinde otoparka dönüştürülebilecek şeklinde bir takım düzenlemeler var. Umarım iyi olur.